Daha iyi misin? Hadi inelim Miran. Yoksa babaannem bir şeylerden şüphelenecek. Biliyorum zor senin için. Ama toparlanmaya çalış. Ha? Ben bir anneanneye bakayım.
Hoş geldin torunum.
Haberlerle geldim babaanne.
Hayırdır? Neymiş haberler?
Anamla babamın öldürüldüğü yere ilk giden jandarma komutanını buldum. Ömer Pehlivan. Tanıyor musun sen de?
Neden kendine bu kötülüğü yapıyorsun? Bildiklerin yetmedi mi? Dahasını mı öğrenmek istedin?
Öğrendim. Anamın o gece başına gelen bütün o anlattıklarım hepsi.
O Hazar Şadoğlu'nu öldüreceğim. Bunun bedelini ödeyecek. Anamla babamdan çaldığı hayatı ben de ondan çalacağım.
Torunun?
Jandarma her şeyi anlattı babaanne. Bir tane görgü tanığı varmış. Benim o tanığı bulmam lazım. O tanığı bulacağım, Reyyan'ı da ona götüreceğim. Babasının gerçek yüzünü görecek. Benim o çobanı bulmam lazım babaanne. Senin ondan haberin var mıydı?
Yok. Jandarma bana bir şey demedi. Soruşturma devam ediyordu herhalde ondan. Jandarma tecavüz var demiş. Peki ama neden? Hala benden korktuğundan mı?
Her şeyi öğreneceğim. Sakladığın ne varsa hepsini. Eğer anamla babamı öldüren Hazar değilse, ondan sonra en büyük düşmanım Hazar Şadoğlu değil, sen olacaksın.
Neredeymiş bu tanık?
Miran! Miran anneannen yok.
Ne demek anneannem yok? Nerede anneannem?
Bilemem, düşmana soracaksın. Onlarla işbirliği yapıyor artık.
Ne demek bu babaanne? Nerede anneannem?
Konuştum Esma anneyle. Babamlarla buluşmuş. Sonra alıp onu konağa götürmüşler. Aradım bizdeymiş.
Nasıl gider ya? Nasıl gider?
Miran dur bak sakın bir şey yapma.
Dur sen kal, sen kal Reyyan dur.
Melike aradın mı babamı? Sen öyle bağırınca çiçeği çok üzülmüş dedin mi? Babamı istiyorum, babam gelsin.
E gülüm aradım. Aradım ya hani demin. Tamam ben hemen geleceğim. Sakın üzülmesin, ağlamasın benim gülüm dedi.
Ağlama ama Gül Hanım. Baban geldiğinde seni böyle görürse daha çok üzülür.
Ağlarım, ağlayacağım. O kadar üzgünüm ki bilemezsiniz. Benim annem yok. Ablam gelmiyor. Bir tek babam vardı. Onu da üzdüler. Benim kimsem yok ki.
Deme öyle be kızım. Beni ağlatacaksın şimdi.
Annemi arayalım Melike. Babam çok üzgün. Söyleyelim anneme. Söylesin babama. Üzülme desin. Annem gelsin.
Gül Hanım, bebeğini unutmuşsun.
Üzüldüğüm için unuttum. Seni de farklı bir anneanne sanmıştım ama sen de herkes gibiymişsin.
Öyle miymişim?
Evet, çitlenmeyi dikeceğine söz vermiştin ama dikmedin. Sen de beni üzdün Pamuk anneanne.
Doğru dedin yavrum. Söz verdi mi tutmalı insan. Ama önce içini boşaltmak, yeniden güzelce yerleştirmek, sonra da dikmek lazım gelir.
Neyse, sonra yaparız. Şimdi çitlenmeye sarılıp babamı beklemek istiyorum.
Gül Hanım, şöyle yapalım ister misin? Ben bebeğini alayım, dikeyim. Sonra hatta yıkayayım, misler gibi koksun. Hatta istersen parfüm de sıkarım üstüne. Hı?
Anneanne!
Miran bu.
Anneanne! Anneannem nerede?
Ne oluyor gene, ne bağırıyorsun sen?
Buna cüret!
Sizin amacınız ne? He? Niye getiriyorsunuz anneannemi buraya?
İnsanlığımızdan. Anneanneni kapıya koymuş. Babaannen olacak şeytan. Ne yapsalardı ha? Kadını o halde babaannene muhtaç mı etselerdi? Yoksa sokağa mı bıraksalardı?
Bana niye haber vermiyorlar? Fırat'ı niye aramıyorlar? He? Bizim konakta işleri ne? Anneanne!
Miran, Miran buradayım, gelin.
Boşuna bağırıp çağırma. Oğlum onu buraya getirmeyi uygun görmüş. Onun müsaadesi olmadan değil anneanneni bu konaktan bir çöp bile çıkaramazsın.
Ya senin burada ne işin var anneanne? He? Hadi çabuk gidiyoruz. Allah Allah, Şadoğulları'nın konağında ne işin var?
Geldim, geldim.
Elif çabuk.
Babaannenin şerrinden kaçanları merhametimizden misafir ettik. Hata mı ediyoruz yani?
Abi sen ne yapıyorsun? Bu insanlar zor durumdayken anneannene yardım etmişler. Babaannemi elinden kurtarmışlar. Teşekkür edeceğine gene gelmiş bağırıp çağırıyorsun.
Elif. Düşmanın uzatacağı eli tutacağıma uçurumdan yuvarlanırım daha iyi.
Abi sana inanmıyorum. Ne oldu senin merhametine? Nerede senin merhametin? Seni babaannemden ayıran merhametine ne oldu? Şu insanlara bir bak. Bir bak. Hangisi bizim evimizdekiler kadar kötü? Bu insanlar bir iyilik ettiler ama sen de bunun karşılığı yok değil mi?
Yürü anne.
Yavrum.
Ne oluyor ya burada?
Asıl sana ne oluyor? Kimseye haber vermeden anneannemi buraya getiriyorsun. Sen kimsin ya? Kimsin de anneannemi evine getirirsin?
Miran yap, yapma. Bağırma insanlara.
Bu aslan beylere yaranılmaz ya.
Oğlum bak.
Bana sakın oğlum deme. Ben senin oğlun değilim. Anladın mı?
Miran yapma yavrum, onlar bana yardım ettiler.
Onlar kimseye yardım etmezler. Onlar sadece kötülük bilirler.
Bunlara iyilik de yaramaz ha. Kaç yaşında kadına bağırıyor hala.
Yaramaz tabii.
Hadi gidiyoruz. Siz de, bizden de, anneannemden de uzak duracaksınız hadi.
Oğlum bu insanların hiçbir suçu yok ki.
Sen ne arsız utanmaz adamsın ya.
Yeter, kavga etmeyin artık.
Gülüm gel bak biz seninle.
Niye bağırıyorsun Pamuk anneanne Miran? Hani senin kalbin kötü değildi? Niye ağlatıyorsun Pamuk anneanneyi?
Gülüm bak sana salonda ne göstereceğim ha?
Gelmek istemiyorum Melike. Yine beni kandırıyorsun. Sen bizim evimize bir daha gelme Miran. Çünkü sen ne zaman gelsen hep kavga ediyorsun. Ben senden korkuyorum artık. Seni sevmiyorum.
Gül Hanım, ben seni korkutmak için öyle...
Sen herkese bağırıyorsun. Herkesi üzüp ağlatıyorsun. Git bizim evimizden. Artık sen benim Mirancım değilsin.
Hadi anneanne.
Ah, Hazar, oğlum. Her şey için çok teşekkür ederim.
Yok yok Şükran Hanım, yok. Hiç önemli yok.
Allah razı olsun hepinizden. Sağ olasınız.
Hadi anneanneciğim hadi.
Oğlum bak, dur bak sana anlatacağım. Bu insanlar bana yardım olsun diye yavrum.
Hadi anneanne geç arabaya.
Ay.
Konuşacağız sonra hadi.
Ay Allah'ım Allah'ım. Ay.
Miran?
Bunlara yardım eden de kabahat zaten.
Bu Miran ne işi var yine burada? Ne dedi, bir şey mi yaptı yoksa?
Anneannesini almaya gelmiş. Gene bir araba laf işittik. Yaptığımız iyilikle kaldık. Abinle tartıştılar.
Abim? Abim evde mi?
Gül'le birlikte yukarı çıktı. Yüzüme bile bakmadı Cihan. Sen çık yukarı, onu yalnız bırakma, oldu mu?
Kızım ne bakıyorsun ki sen?
Benim abimle konuşmam lazım Handan.
Cihan bir dur konuşursun, derdimiz büyük. Önce beni bir dinle.
Ya Handan bak, Allah rızası için bana hayır bir haber ver artık.
Vallahi hayır mı şer mi orasını ben bilmiyorum. Ama içimde de hiç iyi hisler yok yani. Harun aradı. Yaren'le ilgili bir karara varmış. Akşam gelip bizimle onu paylaşacakmış.
Ne yani? Nişanı mı atacak bu çocuk?
Ya sus, Allah korusun. Söylemesi bile içime dert. Ama öyle bir şey olacak galiba. Ya biz ne yapacağız Cihan? Hatırlıyor musun hani bir aile vardı. Yaren'i istiyorlardı da biz de gelsinler istesinler dedik. Sonra utanmadan telefona biz vazgeçtik dediler. Şimdi Yaren nişanlısından da ayrılırsa ne yapacağız biz, ne olacak?
Ne olacak? Soyadımız beş paralık olacak. Kapımızı kimse çalmayacak. Ne olacak?
Ya Cihan acaba sen de mi bu çocukla bir konuşsan?
Ya olacak iş mi Handan? Ne diyeceğim ben çocuğa? Aman oğlum yüzüğünü atma, bizim kızımızı bırakma mı diyeceğim?
Ya Cihan ben öyle mi dedim?
Yok ya, ben vallahi çıldıracağım artık ya. Sanki dokuz ayın çarşambası bugüne toparlandı. Abimin sıkıntısı bir yandan, şirketteki...
Şirkete ne oldu?
Şirkete bir şey olduğu yok Handan. Bak bu saatten sonra ne olursa olsun benim umurumda değil. Anladın mı?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.